Beşinci sınıf dört işlem problemleri konusuyla ilgili oyunlar oynayacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Uzaylı arkadaşımız var ve canavarları şu anda gördük. Bakın şurada bir işlem var. yirmi üç çarpı beş diyor. Yani işlemin sonucuna. Ee, biz bunu bulmaya çalışacağız. Bakın arkadaşlar bu üç kere beş on beş. Ee, elde var bir beş kere on bir de on bir. Bence yüz on beş olacak. Bakalım be. Evet, şu anda doğru bulduk. Kazandık arkadaşlar ilk oyunu. İki sayının toplamı doksan ikidir. Büyük sayı küçük sayının üç katı olduğuna göre küçük sayı kaçtır demiş. Arkadaşlar bu bir kat problemi sorusu. Büyük sayı küçük sayının üç katıysa üç kat bir kat daha dört kat yapacaksınız. Neredesin yirmi üç? İşte burada. Tamam. Şu anda bu soruyu akıldan. Tamer'in bilyelerin sayısı Kerem'in dört katıdır. İkisinin toplam bilye sayısı yetmiş beş olduğuna göre Tamer'in bilye sayısı Kerem'in bilye sayısından ne kadar fazladır? altmış on beşten kaç fazla? kırk beş fazla. Cevap kırk beş olacak. Bakın şuraya patlattım. Şu anda geldi. Gördünüz mü? Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.